Bir kilo.
Lahananın kilosu 2 lira.
Mümkün olduğunca az yerden, hani çok kalabalık olmayan yerden çekmeye.
Armut ne kadarmış?
Teyze 80 alabilir
Pazar birden açılıyor. Bunlar farklı günlerde açılıyor ya normalde.
Haftada bir gün açıldığı için yani bugün dağıldık yani yine de. Onun için şey yaptık.
Pazarcılarımız tabii bu endişeye kapıldıkları için aldığı ürünleri tüketememe endişesiyle, çünkü ertesi gün pazar kurma imkanları yok. Pazarların serbest olduğu dönemde tabii Erdem'de 11 pazar yeri olduğu için bugün Erdem'de kuran pazarcı esnafımız yarın Kargıpınar'ında kuruyordu. Ertesi gün Çeşmeli'de kuruyordu. Dolayısıyla aldıkları ürünlerin tüketilmeme durumu söz konusu değildi. Ama şimdi bir hafta boyunca da yaş sebze meyve tüketilmezse, satılmazsa elinde kalır ve insanlar zarar eder. O düşünceden hareketle pazarcı esnafının çok da rağbet göstermediğini biz görüyoruz. Ama Gelen esnaflarımızın da kazancına kazanç kattığını da görüyoruz. Çünkü şu anda tatil bölge yörelerinde tatilcilerimizin tamamı daha gelmediler, yazlıklara gelmediler. Geldiklerinde tabii yoğunluk çok daha fazla olur ama gelen tatilciler de şu ana kadar öğle vakti olduğu için daha alışverişe gelmediklerini görüyoruz. Öğleden sonra herhalde tatilde gelen insanlarımız da alışveriş yapacaklarını varsayıyoruz.
Ben tek geldiğimdeki sebep burada esnaf olarak 20-25 kişi vardı. Onlar da bugün başka pazarlara gittiler. Demek İnsan yok yani, vatandaş yok yani.
İşler nasıldı, satışlar?
Çok şükür Allah'a versin. Bitti yani, mallarımız bitmek üzere.